Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan başka bir oyun oynayacağız. Oyunun ismi Stick War Legacy. Hayatımda ilk defa bilgisayardan oynayacağım. Şimdi girelim. E, girmedi hala oyuna. Maşallah bekliyoruz. Bir önceki videoda kırk dokuzuncu saniye, hatta oyunun ikincisindeydik. Şimdi elli oldu. Hala oyuna giriyoruz. Arkadaşlar kanalım galiba bir abone oldu. Yani o abone daha bir günde bir abone. otuz günde otuz abone, yüz günde yüz abone. bin günde bin abone. yüz bin günde yüz bin abone. on bin günde on bin abone. Arkadaşlar birinci dakika oldu da. Yani arkadaşlar çok değişik. Ha, start. Start'a bastık. Bu gerçeği değil, haberiniz olsun. Stick War Legacy Fights. Böylesi arkadaşlar. Vur vur. Vur. İleri git. Vur. Vur vur. Öldür adamları. Arkadaşlar vurdukça vuruyoruz. Sesi yok bu oyunun. Bilgisayarım sesi mi az yoksa? Bilgisayar. Vur vur. Şunu. Sesi açıldı arkadaşlar. Oyuna girdik. Next level. Arkadaşlar burada üç bölüm oynayacağız. Hayır hayır hayır. Kaleyi. Kaleyi savunmak gerekir. Portalın dibine girdim. Oo. Hepsini yendim. Kazandım. üç bölümü geçtik ama arkadaşlar sırf Heh, arkadaşlar. Oh my Oh yeah! Vursana abi. O kaleyi yıkacaklar. Olamaz. Kaleyi yıkamamaz. Yıkamazlar. Çünkü böyle bir şey yapmaya cesaret edemezler. Arkadaşlar, gördünüz mü? Kazandık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Birkaç bölüm oynadım. Herkese buradan merhabalar. Bu arada haydi herkese görüşürüz.